Sniper Elite'in beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer yanımda kuzenim yok. Ben tek çekiyorum. Dediğim gibi buradan başlayacağım demiştim ve oradan başlıyoruz şu an. Ee, G T A dört çekimlerimizi gördünüz diye umuyorum. Kuzenimle birlikte G T A dört videoları çektik. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, Dead Island çekecektik. Dead Island'ı vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Çünkü gerçekten çok kötü bir oyun. Yani oyunu aldım ama gerçekten berbat bir oyun. Hiç sevmedim oyunu. Woo! Gidin. Gidin. Bir dakika, şuraya bir gideyim. Evet, dediğim gibi gerçekten çok kötü bir oyun. Ben Dead Island'ı çekmeyeceğim. Ee, The Witcher The Assassin's Enchanted Edition var. Enchanted mi diye nasıl okunuyor onu bilmiyorum. Ama siz anladınız galiba. Ee, Türkçe bir oyun. Onu satın aldım. Büyük ihtimalle onu oynayacağız. Ben videoyu çekeceğim. Ya büyük ihtimalle o çekecek yani. Ama ne zaman geleceği belli değil. Zaten ilk videomda, e, söylemiştim galiba. Denemede mi? Minecraft denemede söylemiş olmam lazım. Çekeceğim diye. Neredesin? Of, geliyorlar. İşte o denemede söylemem, söylemiş olmam lazım. Ne zaman geleceği belli değil ama gelecek. Şşş. Tamam, gel bakayım buraya. Of, süper atış. Hadi git artık. Evet. Of, nerede? Oo. Gel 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 gel. Gel gel, coming. Gel amca. Ha. Bitti mi? Of. Of. Of, illa gelecekler ya. Mermi, mermi çok az. Mermim azaldı, mermim azaldı. İzleyici kitlemiz son dönemlerde büyüdü. Çok teşekkür ederim bu, e, şeyden dolayı.
Neyden dolayı? İşte anladınız ya. Hala bir video çekerken de, e, ilk video çekişim gibi heyecanlıyım. Onu bir türlü çözemedim. Neden oluyor belli değil. Bu arada neredesin sen? Of. İyi ateş etti de gene görmedim. Ben bir daha ateş et. Evet gördüm. Evet. Sen oradan nasıl ateş edebiliyorsun ya? Ee, çok güzel, çok güzel. Öleceğiz. Ee, size bir öneri vermek istiyorum. Şey, YouTube'da Sniper belgeselleri diye bir belgesel var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Bu bölümü çekme, gene öldüremedik. Karşıya gidelim. Bu bölümü çekmeden önce izledim. Gerçekten çok güzel. Yani ya bir sniper oyun oynuyorsanız gerçekten çok kaliteli tavsiyeler var. Mesela örnek vereyim. Bir adamı kafadan vurmak aslında doğru değilmiş sniper'la. Herkes kafadan vuruyorlarmış ama bir adam diyor ki ben kafadan e, vurmam diyor. Çoğunlukla göğüs bölgesinden vururum diyor. Adam yere yığılır diyor. Zaten ölür diyor. Kalbine nişan alın diyor. Eğer ölmezse vurun kafadan diyor. Öyle artık. Çok güzel ya. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika arkaya arkaya arkaya. Yanlış yola gittik galiba. Bir dakika, biz oraya nasıl geçeceğiz? Zıplayacak mı köşeye? Hadi bakalım. O zıplama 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 zıplama. O, oraya nasıl ineceğiz? Karşıdan mı? Yol, yol kapalı ki. Buradan gidilmiyor. Şu evden mi acaba? Vurma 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 vurma. İyi koştuk. Ee, buradan değil. Bu, buradan. Buradan değil. Buradan. Yes. Çok güzel. Evet buradan. Of. Seni haklayacağım tabi zaman. Şimdi değil. Ee, buradan vuramaz zaten. Gene her zamanki gibi bomba kuruyoruz. Ee, biliyorum çok ölüyordum geçen bölümlerde. Bunu durdurmaya çalışıyordum.
Ama öyle mi yani? Oyun zor gibi geliyor bana. Oo işte burada. Of! Ya sen ateş etme sen. Dur ben size. Evet. Çok güzel. Hala vardır ama orada. Seni halledemiyoruz. Ben üste çıkmak istiyorum. Çıktım. Evet. Onlar öldü. Hayırlı olsun. Şunları alalım. Aa, öyle değil. Of çok güzel ya. Hoşuna gitti bu bomba. Tabi G T A dörtten alışkanlık yaptım. Silahı alırken şey oluyor. F'ye basıyorum arabaya binerken G T A dörtte. Ama burada. Of arkada bir... Evet öldüm. Ölmeye devam beyler. Bir dakika sen ölümsün. Bana gel. Adamlar hala görmedi salak. Ya al. Dağıttım adamı. İşte yapay zeka, yapay zeka, yapay zeka, başka bir şey demek istemiyorum. Şey ben siper alayım. Ya da ben size arkadan bassam. <laughs> Mermi bitti. Benim suçum değil, mermi bitti. Mermi suçu. Buradan üste çıkabiliyor musun? Hayır. Ben size demiştim ölmeyeceğim diye. Mermi bitti yani, benim suçum değil. Geber. Başka sen gel. Sen nereye kaçıyorsun? Of, iyi vuruş. Ben saklanarak gitsek. Of, iyi vuruyor. Öl artık. Mermi yok. Of. Of, mermi bitti. Of, çok güzel. Koş. Koş koş koş, bırak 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 bırak. Koş. Düşme sakın. İyi gene kurtulduk. Şanslıyız. Başka biri olsa kurtulamaz. Sen de git. Bombaları bitiriyoruz. Evet ha. Bu da gitti. Bu ne? Aha buk.
Sizler devam mı? Bu oyunda bug yok sanıyordum. Tamam kötü oldu da. Yapay zeka olarak bug yok sanıyordum ben. Şş, taşı atarım o taşı. Ha şey, hayır hayır abi yapma bunu, yapma lütfen. Yapma. Mouse bir sensitive, okey. Ee, dinamit. Bir. Aa, aa, vurdum. Öldüm ben. Ölüyorduk. Taş atsak acaba bu tarafa doğru. Herkes oraya gider mi? Önceden öyle bir mantık vardı da. Tamam biz mermi kapalım ya. Mermimiz az gelme. Gelme. Bu sefer şanslı değiliz. Bu sefer şanslı değiliz. Neredesin? Neredesin amca? Uf. Ölme. Oh. Ölseydik gene çok kötü olurdu. Bu sefer ölmeyeceğim ya. Orada evet. Yarısı öldü de. Uh, hadi gel. Gene mi? Gene mi ya? Gitseniz var ya. Şşş. Wow. Bakın göğsüne ateş ettim, ne güzel kill buldum. Ya az önce de göğsüne ateş ettim ama. E şanssızlık işte, ne diyeyim. Ya gelmeyin artık. Ölme. Sinir bozucu. Hayır. E, göremiyoruz da var mı diye. Gidiyoruz var. Aa yok. Çok güzel. Mermi al mermi. Neredeyse hiç kalmadı mermimiz. Ne kadar var? Sıfır sıfır. Güzel. Şunu alsana. Ha, bu silahı. Buranın kullanım şeyi silah. Ha. Aha yirmi dört. Oo çok güzel. Çok güzel, mermi değiştirme tam da sırasında. Oh. Dinlen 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 dinlen. Oh be, kurtulduk. Başka? Evet. Git git git. Korktum. Tamam dümdüz gidelim.
Orada birisi, hayır. Heykelmiş. <laughs> İşte ne oldu? Dondu bir dakika. Aa, biz nereye gideceğiz? Harita marita da yok. Eskiden sarı yuvarlaklar, ya az önce sarı yuvarlaklar gösteriyor. Çok güzel ya. Aa, şu tarafa gidelim. O heykel güzelmiş. Ah mermi. Gel hadi. Süper. Ha, uçan ayak. Nerede o? Bir adım sesi gibi bir şey bu. Evet, doğru duymuş. Başka, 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 başka. Ama full. Evet. Mermimiz full oldu. Güzel. Ha, şurası işte, tamam, okey. No problem. Evet, buraya gidelim. Ya, orada kuzenim geldi.
Merhaba.
Yani pek Sniper Elite videolarına çıkmak istemiyor. Yani şey,
Sıkılıyorum.
yani sıkıcı. Ben de olsa çıkmam yani. Bu videoyu çekmeye devam edeceğim de. Bir zamandan sonra sıkılıyor. Bak mesela şu an sıkıcı sıkıcı gidiyoruz. Ya adam vurmak falan eğlenceli de yol bulmak falan. Biz nereye gideceğiz? Resmen koşuyoruz hep. Dur dışarı çıkacağım bakalım. Ya heykellere bayıldım. Şey ya. Şurada bir merdiven gibi bir şey gördüm. Ay ya. Aha, galiba buldum. Hehe, buldum. Oraya bas bas bas. Bu adamlar sesi de korkutuyor beni.
Evet, demek ki bunu da göğüsten ateş etsek olmuyor şimdi. Şey, bu arada bir şey söyleyeceğim. O Sniper Elite belgeselinde bir adam var. otuz saniyede on altı tane adamı öldürmüş gece sniper'la. Gerçekten çok güzel bir başarı. Yani izlemenizi tavsiye ediyorum. seksen dakika galiba büyük ihtimalle. seksen dakikalık bir belgesel diyeyim. İzlemenizi. Gece otuz saniyede on altı tane adamı öldürmek gerçekten büyük bir başarı. Ya herkes de o adamın rekorunu kırmaya çalışıyormuş zaten. Bence kırılmaz bir rekor. Çok başarılı ya. Adamdan mermi alamıyor muyuz? Heh. Adam var. Züttü mü? Züttü, züttü, züttü. Züttü diye ses geliyor. Bu ses daha önce gelmedi. Buna da donarak düşme deniyor artık. Bu, bunun niye çıktığında A diye ses geliyor? Aa, adam yoruluyor demek. Çık, çıkmıyor o ses. Bak şuradaki adam. Orada mıydı o adam? Ateş edecek bana. Tamam, al hep. Kesin bir oyun buralara mermi koyuyorsa büyük bir kapışmaya gireceğiz. Hep öyle olur çünkü. Çoğu F P S oyununda öyle olmuş. Bu arada ben şu adamı öldürmedim. Şurada bir adam vardı. Oo, tank. Çok iyi ya. Evet, bölüm bitti. Hehe, geçtik. Ne kadar sürmüş? otuz iki Ha, gerçi önceki. Ha, mission failed. You are a mission cross the bridge. Okey. Ya size şunu söyleyeyim. Bulacağız demek ki. Oyunun Türkçe yaması geliyor. Böyle bir sevinçli bir haber vereyim. Oyun çeviri bu oyunun Türkçe yamasını yapıyor. Hadi. Of, süper. Of, of. Yani böyle bir sahne Modern Warfare üçten, üçten sonra gördüm. Daha güzel bir sahne yani. Modern Warfare üçte de gördüm yani, Rekman'da gördüm öyle. Yani şey, gerçekte oynamadım. Oynamak istedim ama. Ben onu satın alayım, video çekeyim ya harbiden. Ucuz muydu, ne kadardı? Gerçi Metro var, Modern Warfare üç var. Hangi birini satın alacağım bilmiyorum da. Metro biraz gecikir ya. Boşver. Biz ölüyoruz bu arada. Metro biraz geciktik. Modern Warfare üç önde. Bu arada Black Ops iki çok berbattı.
Oo. Bugün şanslı günümüz. Black Ops ikinin öyle trailerına ba- falan baktım da berbattı ya. Bugün bayağı bir şanslı günümüz ha. Orada karışıklık yaşadık ama. Şurada bu ne? Buraya ee, şu kırmızı nokta. Of of. O küçücük noktaları hiç sevmiyorum. Nereden atış ediyor? Aa, tank atış ediyor. Aşağı mı gitsek? İnelim. Mermi boş ver mermi. Ee, ilk Türkçe yamadan konuşacağım. Oyun çeviri bu oyuna Türkçe yama yapıyor ve bir dahaki bölümümüz Türkçe yamalı olarak gelecek, haberiniz olsun. Oyuna şimdi yeniden başlasam diye aklımda bir e, soru işareti var da, yani sizin Türkçe bölümleri Türkçe görmeniz için. Aa, bilmiyorum. Orada arkaya gidemiyor, gidemiyor. Bilmiyorum, belki yeniden Türkçe özel bölümü olarak bütün bölümleri bütün bölümleri Türkçe çevirebilirim ama birazcık zor gibi olur. Yani bilmiyorum ki ya. Kararsız kaldım, Türkçe olarak çeksem mi bütün bölümleri. Ama boş ver, zorlamayayım siz. Artık kemiğin yok. Boş ver, Türkçe olarak çekmeyeceğim ama bir dahaki bölüm Türkçe gelecek. Öyle bir haberiniz olsun. Bu küçük noktaları hep sevmemişimdir. Berbat ya. Boş ver, ben adam öldüreceğim. Adam. Full clips. What? Bak işte anlamıyorum böyle şeyleri. Donma. Hep Fraps yüzünden. Hep Fraps. Birazdan bitiririm videoyu olmazsa. Kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Uzun videolar çekmek istemiyorum. Bu arada G T A dördün son bölümünü, son bölüm biraz uz-, birazcık uzun olmuş. Onun için ya izleyenler için bin teşekkür, izlemeyenler için yanlarınız sağ olsun. Bir şey diyemiyorum. Hadi artık. Bekle, bekle. Okey. Bu küçük noktalar için özür dilerim. Hemen baştan söyleyeyim de. Ya tamam, beklerim ya. Biraz da olsun. O ne anlatsam ne anlatsam ben ne diyecektim az önce.
Bir şey diyordum. Ha, Black Ops'un trailer'ı. Ha, berbat ya gerçekten. Yani iki bin kaçta gelecekte geçiyor diyor da yılını vermişler miydi? Hatırlamıyorum ya. Bir dakika, şurada bir şey var. Bunu patlat diyor. Hop yavaş. Üste falan çıkmıyor mu? Mermi mermi. Okey. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Eğer deneyebilirsem. Yani çok salakça bir şey yaptım ama. Bu arada kasma. Bitirsem mi acaba videoyu? Çok kötü kasmaya başladım. Evet. Bitireceğim büyük ihtimalle. Son atış. Yok abi, böyle oynanmaz. Tamam, bitiriyorum. Büyük ihtimalle kısa oldu video. Tahmin edeyim on beş yirmi dakika durmuştum. Evet, videoyu bitiriyorum. Belki diğer video Deviger'dan olabilir. Belki G T A dört çekeceğiz de Deviger belki bugün, belki yarın, o sürpriz bir oyun olacak. Minecraft düşünüyoruz. Ee, sonra Survivor düşünüyoruz. Normal Minecraft'ı çekebiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Çektik ama e, koyma koyalım mı diye düşünüyoruz. Siz yorum atarsanız ister Survivor, ister normal.
Evet. Koymak da şeyiz. Ee, aklıma gelmedi sözcük. Şey, neden koyamıyoruz diyenlere söyleyeyim. Ya internetimiz yavaş, onu baştan söyleyeyim. Ve ayrıyetten şey, sanki komik olmadı gibi ya, komik oldu da bilmiyorum, kararsız kaldım. Siz yorum, yorum atın, pardon özür dilerim. Yorum atın, beğeni atın, sevmezseniz dislike yapın ama yorumu ile birlikte belli edin. Çok konuştum biliyorum. Ee, Space Game beşinci bölümden hoşça kalın. Bitiyor. Bu arada neden kasıyor bu kadar? Neden kasıyor ya? Neyse.
Bütün sevgilerimizle bay bay.
Evet. Görüşürüz.